Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet arkadaşlar, yine bir e, tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz gerçekten güzel, yapımı bir o kadar kolay bir modelden bahsedeceğim. E, bu modelden arkadaşlar sizler e, çok güzel etoşallar, çeyizlik yelekler, e, daha farklı tığ işi örgü alanlarında, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Şöyle modelin yapımı için elimde Alize Angora Gold simli ipim var. Renk numarasını merak eden olursa şöyle göstermek istiyorum. yetmiş üç arkadaşlar. Tığım ise her zamanki kullanmış olduğum yedi numara tığım var. Siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim. Arkadaşlar, modelin yapımı için zincirler çekiyoruz. Zincir üzerine kuracağım modelimi. Sizler bir sıra trabzan üzerine bu modeli kurabilirsiniz. iki üç sıra trabzan yapabilirsiniz. Bu şekilde benim yaptığım gibi zincir üzerine de kurabilirsiniz. Evet, ben zincirlerimi çekip geliyorum. Evet, şöyle fazlasıyla zincirlerimi çektim. Sizler de yapacağınız örgünün enine göre zincirlerinizi çekin. Fazla gelen kısmı kesebilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bir, iki, şöyle dördüncü zincirimizden girdim. Buraya kenar trabzanı oluşturdum. Yine tekrar sıradaki zincirime kenar trabzanı yaptım. Yine tekrar kenar trabzanı yapıyorum. Şöyle zincirimle birlikte iki, dört, beş tane kenar trabzanı oluşturdum. Sizler arkadaşlar bu kenar trabzanlarını isteğinize göre yapabilirsiniz. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada zincirlerimi sayıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle tekrar alayım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime girdim. Buraya fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmek topladım, fıstık yaptım. Burada fıstıklarımı iki seferde şöyle kapattım. Araya bir, iki tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Yine aynı yuvanın içine girdim, fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar iki seferde kapattım. Tekrar buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Burada sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirimizin içine tığımızın başına ipimizi alıyoruz. altıncı zincirimin içine trabzan yapıyorum. Tekrar sıradaki zincirime trabzan yapıyorum. Tekrar sıradaki zincirime trabzan yapıyorum. Şöyle. Bu ara trabzanlarını da sizler isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Tekrar burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime girdim. Tekrar bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane ilmek topladım, fıstık yaptım. iki tane zincirimi çektim, tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört. Topladım, iki seferde kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirimin içine girdim, trabzan yapıyorum. iki, şöyle dört tane trabzanımı yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, burada yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirimin içine girdim. Yine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Yine topladım. İki seferde kapattım. İki tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört ilmek topladım. İki seferde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Burada kenar trabzanları yapıyoruz. Burada sayıyorum yine bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirimden girdim. Buraya kenar trabzanı yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi modelimizin ikinci sırasına geçtik. Buraya bir, iki, üç tane zincir çektim. Geriye döndüm. Burada iki tane, üç tane kenar trabzanımı yapacağım. Zincirim ile birlikte. Evet, örneğimizin ikinci sırasındayız. Evet, burada üç tane zincir çekiyoruz. İkinci sırasında bir, iki, üç. Tığımın başına ipimi aldım. Burada beş tane zincir çekmiştik. beş tane zincirin bir, iki, üçüncü hemen üçüncü zincirimden girdim. Fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen topladım. İki seferde kapattım. bir, iki, bir veya iki zincir çekiyoruz bu fıstık aralarında. Tığımın başına ipimi aldım. Yine bir aynı yuvanın içine. iki, üç, dört. dört tane ilmek topladım, kapattım. iki tane zincirimi çektim. Şimdi bu kısma değil, yine beş tane yapmış olduğumuz zincirimizin içine tığımızın başına ipimizi aldık. Yine fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Arada bir veya iki zincir çekiyoruz. Tığımın başına ipimi aldım. Yine tekrar aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört. dört tane ilmek topladım, kapattım. Burada yine bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Aradaki ara trabzanlarıma geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, şöyle dört tane trabzanımı yaptım. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimi de göstereyim. bir, iki, üç zincir. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki. Şöyle üçüncü zincirimden giriyorum. Ortalıyoruz. Yani zincirimizi ortalıyoruz. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Bir veya iki zincir, tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Yine arada iki tane zincirimi çekiyorum. bir, iki. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen karşıdaki beş tane yapmış olduğumuz zincirimin ortasına girdim. Yine ilmek topluyorum. iki, üç. Şöyle topladım, kapattım. iki zincir, aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki, üç zincir. Hemen kenar aradaki ara trabzanlarımı örüyorum. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. Şöyle göstermek istiyorum. Burada kenar trabzanlarımı yapıyorum. iki, üç, dört, beş tane kenar trabzanımı oluşturdum. Burada üç tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç. Geriye dönüyorum. Şimdi örneğimizin tekrarı oluyor. Modelimiz iki sıradan oluşuyor hanımlar. Tekrar iki zincirimle birlikte üç, dört, beş. Buraya bir alt sırada beş tane zincir çekmiştik. Şimdi aynısını yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımın başına ipimi aldım. Bu iki fıstık yapmıştık. Diğerine atlamış olduğumuz iki zincirimiz var ortada. Ortadaki zincirime giriyorum, fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Arada bir veya iki zincir, tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Şimdi yine tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincirimizi çekiyoruz. <clears throat> Tığımın başına ipimi alıyorum. Aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. dört tane ara trabzanımı örüyorum.
Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu kısma geçtim. bir, iki, üç, dört, topladım, kapattım. iki zincir. Tekrar bir, iki, üç, dört, topladım, kapattım. Evet arkadaşlar, modelimiz bundan ibaret. Şöyle göstermek istiyorum. Ben örneğimi sizler için birkaç sıra ilerleyip tekrar sizlere modelimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Örneğimi birkaç sıra ilerledim. Şöyle eto şallarda muhteşem duracak bir model. Şöyle şu kısımlarına püskül yapabilirsiniz eto şallarda. Bu şekilde tersi düzü yok. İki taraflı. Şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.